Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Demet'in Tarot Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Demet Tanış. <clears throat> Bir takipçim teşekkür ediyorum. Kendisine şu an ismi aklımda değil. Geçmiş olsun demiş. Allah razı olsun diyorum. Allah kimseyi hastalıktan terbiye etmesin, sınamasın. Ben onu çok yaşadığım için yıllardan beri maalesef. Çok şükür iyiyim. Yani iyi olmasam da iyiyim işte. Yani bakalım, yine karşınıza geldim. Dayanamadım. Seviyorum çünkü. Yani tarotu seviyorum. Tarot bakmayı, tarot okuyucunu seviyorum. Bakalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hafta bizi hem aşkta hem iş, para, sağlıkta ne bekliyor? Bir de öyle bakalım, tamam? Canlarım. Umarım iyisinizdir bu yağmurlu günde. Allah herkesi iyi yapsın. Biliyorsunuz dünyaca uğraştığımız korona hastalığı var, virüsü var. Dikkat edelim, evde kalalım, mecbur olmadıkça çıkmayalım hiçbir yere. <clears throat> Ne kadar böyle söylesek de bazı insanlar duyarsız oluyor. Zaten duyarsız olduğu için bu kadar fazlalaştı, arttı ya. Ya bize de yani dokunuyor, bize de saygısızlık, bize de zarar veriliyor. Evet. Şimdi ilkini iş kariyer anlamında alalım. Tamam. İş kariyer. İkinci sırayı eğitim anlamında alalım. İş kariyer, pardon, birinci sıra iş para, ikinci sıra eğitim, üçüncü sıra sağlık olsun. Şöyle yapalım, sığmayacak çünkü. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Sağlık.
Ve aşk her zaman olduğu gibi. Aşk, aşk, aşk. Başka da bir şey yok. Burayı alacağım çünkü sığmadı. Bakalım bizi neler bekliyormuş bu hafta. Evet. <clears throat> Müsaade ederseniz bir yudum su alacağım. Ne demiştik ilkine? Şöyle göstereyim canlarım. Siz de görün. Şöyle. Yani 3 3. Şimdi ilk önce iş, para. Evet. İş ve parada ne kadar bir şeyleri umutsuz da olsak küçük adımlarla para ve işimiz, yani çalışanlar için mesela küçük bir maaşına zam gelebilir veya terfi olabilir ama küçük adımlarla patronunuz tarafından veya şefiniz tarafından yalnız biraz umutsuzluğa kapılabilirsiniz. Yani kuleler biliyorsunuz yıkılmış. Yani olan kulelerle yetineceksiniz. Yani zaten burada da küçük adımlarla yani hani ama araba kartımızı da yani gayet başarılı olacağımız, hani ne kadar küçük de olsa çalışmayanlar için bir iş teklifi küçük maaşlı da olsa mesela atıyorum kafadan asgari ücret mi? Yani asgari ücretten işte hani daha aşağı hani iş olsun da para olsun da sigortam dönsün de önemli olan o. Yani demek istediğim bu. Eğitimde bu hafta gerçekten de bayağı şanslı yani haftamız. <clears throat> Yani hocalarımız tarafından övüleceğiz, takdir göreceğiz. Ne bileyim eğer sınavımız varsa başarılı olacağız anlamına da gelir veya sınavımızı geçeceğiz. Yani <clears throat> eğer bir diploma falan alınacaksa da alacağız yani. Yalnız ay kartıyla da biraz umutsuzluğa, hani olur mu olmaz mı, alabilecek miyim? Yani ne puan alacağım acaba, 20 mi 40 mı 50 mi 100 mü? Yani sınava girenler mesela veya diploma almak isteyenler acaba ben o diplomayı alabilir miyim? Çünkü eğitime çekmiştim ikinci sırayı biliyorsunuz.
Burada ama çaba var. Yani bir emek harcanılıyor. Yani emeklerin karşılığını alınacak ama. Yani bu hafta eğitim anlamında gerçekten hani para anlamında da aslında güzel çıktı. Bakalım sağlık. O sağlıkta da gayet güzel çıktı arkadaşlar. Bu hafta ama dikkat edilecek bir şeyler var tabi. Uyarı verdi maalesef. Kılıç Prensi'ne sağlığımız yani yerinde aslında. Joker kartıyla da eğer çocuğu olanlar varsa çocuklarına dikkat etsinler yani. Ama dediğim gibi çünkü biraz yani hastalık, yani sağlığınıza dikkat edin öyle diyeyim yani. Hani iyi çık, ne kadar iyi de çıksa hani Kılıç Prensi'ne. Çünkü gece uykusuzluğu belki uykusuz yani uyku bölünüyor. Hani uyuyamamazlık. O da bir hastalık çünkü. Mesela bir şeyi kafamıza takarız yani şizofreni anlamında, saplantılı anlamında veya başka bir gerçekten de bir hastalığımız vardır. Yani böbreklerde, bağırsaklarda benim gibi hani dikkat edilmesi lazım. Joker kartıyla da yani çocuğumuz varsa yani çocuklara da dikkat edilmesi gerekiyor. Hani dikkat edin yani özellikle çocuklar verirdi çünkü. Bakalım aşkta ne olacak? Wow. Aşkımız çok güzel. Oo. Yıldız gibi bakın büyücü kartımızla başarı yani aşkta başarı olacağız. Hiç ummadığımız yerden bir teklif gelebilir veya sevdiğimiz insandan bir teklif gelebilir veya ne bileyim yani birileri tanıştırabilir sizi. Yine hiç ummadığımız yerden bir teklif alabiliriz. Yani o kişiden. Yani aşkta gayet güzel bir hafta. Yıldız gibi parlayacağımız bir hafta. Yani aşkta aslında bütün hepsi güzel de sadece şu sağlıkta çıktı. O da uyarı yani dikkat edilecek. Yani yıldız gibi çok şanslı, çok parlak. Yani aşkta yani aşktı zaten aşk, en son aşkta seçtim bu kartı. Yani ben çok beğendim, bilmiyorum yani yıldız gibi veya sevdiğinizin gözünde yıldız gibi parlayacağınız veya ne bileyim ben yani hiç ummadığınız yerden, hiç ummadığınız kişiden, daha önceden red yediğiniz kişiden veya siz ona red yani yaptığınız kişiden bir adım gelebilir. Yani onun sizin için aslında bir yıldız gibi olduğunu veya onun sizin onun gözünde bir yıldız gibi olacağınız çıktı. Yani yeni adımlar, yeni başlangıçlar var. Sevdiğinizle ilgili bir başarı, bir kutlama. Çünkü büyücü kartımızla. Ben vallahi çok sevdim. Yani aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Çok güzel çıktı. Dediğim gibi mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım. Evde kal Türkiye.
Çünkü ya bugünler de atlatılacak inşallah. Böyle kalacak hali yok. Sevgiyle kalın. Abone olmayı, emeğime saygı gösterin. Çok sevinirim. Beğeni yapmayı, isterseniz yorumlar yapın. Hani yani bir danışanımın dediğini yaptım. Sizin de dediğinizi yaparım. İster deste seç, ister ne isterseniz artık. Hani yaparım. Çok yani severek yaparım. Mutlulukla yaparım. Yeter ki siz yani söyleyin. Çünkü dün bir danışanım, ya danışanım demişim pardon, bir takipçim işte demiş hani böyle böyle yapar mısınız? Tabii ki dedim. Hani kırmadım. Ben sizi de kırmam aslında. Hani yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum.